Çarkı çeviriyorum o zaman. Hazırsanız. üç, iki, bir, bastım. Eee ses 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 ses. Cezalı çark part iki. Evet, ilk bölümde çok fazla ceza çekmedik ama çarkı biraz yeniledim ve cezaları okuyorum. Arabanı sil, arabanı hediye et, hesabını sil. Allah'ım lütfen bu çıkmasın. Boş ver bir tane. İlk gördüğün arabayı satın al P, ilk gördüğün arabayı satın al W var. P pazar, V de World Sale. Oğlum iki tane boş eklemişim. Dur şunu sileyim. Heh tamam. Az daha üçkağıtçılık yapıyordum. Ve tüm haritayı Smart'la dolaş var. Bu da çok zor olacak. Çünkü Smart çok yavaş ve tüm haritayı dolaşmam lazım. Cezalar bunlar. Allah'ım kolaylık sağla yarabbim. Daha fazla cezalı çark isterseniz hem yorumlara görevlerinizi yazmayı hem de videoyu beğenmeyi unutmayın. Oğlum bu like sayıları ne? Bak Optimus Prime. İnsanlar neden like atmıyor bize? Optimus Prime. Optimus Prime de bilmiyormuş. Arkadaşlar videolara lütfen beğeniyorsanız like atın. Bak şu an hayır, like'ını at. Başka bir şey istemiyorum. Hadi bakalım videomuza başlayalım. İlk görevimiz mükemmel. Yorumlarda biri ceza çarkını çevir demiş. Bence bu da bir görev sayılır. O yüzden ilkinden ceza çekeceğiz. Hazırsanız çeviriyorum. Bakın bu ilk çevirmem. Bakalım ne gelecek. Allah'ım ne olursun Abuzer'i kel yap gel. Aa biz ceza çarkında bir şey unutmuşuz lan. Abuzer'i kel yap. Tamam, Abuzer de kel olması lazım. Tamam şimdi oldu işte çark. Hazırsanız basıyorum. Bakalım ne gelecek. Allah'ım ne olursun doğru düzgün bir şey gel. İlk gördüğün arabayı satın al pazar. Bu geldi. Tamam, çok güzel. Bunu buradan kaldırıyorum ve ilk gördüğüm arabayı satın alacağım. Param çok yok, o yüzden bir tane araba satalım. Ceza çark bölüm birde bu arabayı almıştık. Bunu satalım bir bakalım kaça alacaklar. Hemen Discord'da yedi milyona alıcı buldum. Odaya gelmesini bekliyorum şu anda. Biraz bekleyelim. İlk hareket eden Tofaş'ı sevmiyor. Bence hareket ettin. Çünkü çoğu kişi bunu yaptı şu an ve hareket etti, o yüzden ben kazandım sayıyorum. Hareket etmeyenler devam edebilir hareketsiz kalmaya. Evet, Mehmet gelmiş. Biz arabayı Mehmet'e satalım. Satıldı. Aracımız satıldı. Hemen hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederim. Elim ayağım titriyor. Oğlum titreme. Evet, yedi milyonumuz var. Şimdi rastgele bir pazara gideceğiz. İlk gördüğüm arabayı satın almak zorundayım. Tamam, odaya girdik şimdi. İlk gördüğüm arabayı direkt satın alacağım. İnşallah paramız yeter. yedi milyonumuz var. Ucuz bir araba olsun, bizim olsun. Çok para harcamak istemiyorum. Evet, şöyle kafamı eğdim. İlk gördüğüm arabaya şöyle yaklaşacağım bir. Bu satmıyor. Ha bak bu satıyor. Kaç paraya satıyor? iki milyona satıyor.
Allah, yavaştan iki milyona aracı satın alalım. Güzel bence, fena değil. Evet, ilk cezamızı çektik. Şimdi asıl görevlere geçebiliriz bence. İlk görevimiz gelsin. Abi tırla üç yükü beş dakikada götür demiş. Bak bu gerçekten zor. Tırların mesafeleri çok oluyor ve beş dakikada üç yük çok zor. Hemen aracı bin altı yüz doksan beş H P yapmam lazım. Tırımızı yapalım. Akan Lojistik'te hatırlıyorsanız bu tır. Bunun videosu da var kanalda, bakabilirsiniz. Şöyle bin altı yüz doksan beş H P yaptım. Odaya girdiğim an kronometreyi başlatacağım. Siz de sağ üstten takip edebilirsiniz. Süreyi başlattım. Hadi bakalım. Gollayalım. İnşallah kısa bir yer vardır. Oğlum bu beş dakika diyor zaten. Arkadaşlar bu görev aşırı zor. Zaten bir görevi beş dakika içerisinde yapın diyor. Ben ben üç görevi beş dakikada yapacağım. Allah, yolu bile karıştırdım. Elim ayağıma dolandı zaten. Hayır, ceza çekmek istemiyorum. Hesabını sil gelirse bu hesabı silmek zorunda kalacağım. Allah'ım. Hemen dorsayı al. Hemen dorsayı al. Hemen dorsayı al. kırk üç saniye. kırk üç saniye. Oğlum ben dorsayı alasıya kadar zaten bir dakika geçti. Kısa görev vermesi lazım. Bu saatten sonra kısa görev vermesi lazım ama kısa görev tır görevlerinde kısa vermiyor hiçbir zaman. Tak şunu, tak şunu, tak şunu. Go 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 go. Bastır bastır bastır. Bir dakika oldu, bir dakika oldu. Kaldı dört dakika. Dorse nereye gittin? Gel şuraya. Bir dakika yirmi saniye. İki görev olsa belki yapabilirdik ama üç yapamayacağız. Aa, dönmüyor, dönmüyor. Biz bunu nereye götüreceğiz? Şöyle bakmam lazım. Yok, ben oraya nasıl gideyim abi? <laughs> Bu görev imkansızmış. Oğlum ben niye bu görevi seçtim ki? Allah. Dorsemiz de buraya sıkıştı. iki dakika geçti bile. Arkadaşlar ben gerçekten bu, bu görevi seçerek hata yapmışım. <laughs> Ha, moralim bozuldu. Boşu boşuna çevireceğiz ya. beş dakikada bir görev bile yapılmayacak ki. Zar zor yaparsın belki. Bu saatten sonra görevleri biraz tartarak yapacağım. Çünkü yani bu imkansız gibi bir şey. Allah. Burada da takla attık mı? Görev iptal arkadaşlar. Zor. Çarkı çevirmek zorundayız. Gelin çarkı çevirelim. Hayır. Oğlum hesabını sil çıkmasın bak. Çarkı çeviriyorum o zaman. Hazırsanız. üç, iki, bir. Bastım. Allah'ım ne olursun. Ne olursun. Ne olursun. Arabanı sil geldi. Arabanı sil geldi. Tamam. Çok kötü değil. Bir tane arabamı silmem lazım hesaptaki. Gelin bir tane arabayı silelim. Bir tane arabayı silecek olsam hangisini silerim? Honda'yı hayatta silmem. İlk göz ağrımız çünkü. Eski beni de silmem. Ambulans zaten bizim değil. Görev için almıştım. Bunu hayatta silmem. Bunu da hayatta silmem. O, trafik polisini de silmem. Golf silinebilir belki. Ama bence gelin arkadaşlar, bu benim parayla satın aldığım, gerçek parayla satın aldığım arabayı silelim. altı çarpı altımız hesabımızdan siliniyor. Tamamen Biraz ben acı çekeyim. Siz de zevk alırsınız. Evet, aracı sildim. Ya buradan gidip çok basitleri de silebilirdim. En son iki milyona bunu almıştık. Bunu da silebilirdim ama tamam. Bir dahaki cezalı çarkta şöyle bir şey yapacağım. En sevdiğim arabalardan bir tanesini sil yapacağım. Çarka onu koyacağım. Neyse, artık ceza çekmek istemiyorum ben ya. Görevleri yapacağım artık. Diğer görevimiz Luna Park'taki rampadan yanındaki köprüye uç. Araç fark etmez diyor. Tek denemede bunu yapmamız lazım. En hızlı arabamız Golf. Golfümüz hızlı ayarlı. Bununla uçuyoruz ama köprünün üstünde durmak çok zor arkadaşlar. Ya yapabilir miyiz bilmiyorum. Oğlum yine bir ceza çekeceğim. Yeter artık ya. Ceza çekmek istemiyorum bak. Tek seferde yapmam lazım bunu. Niye cezalı çarkta abuzeri kel yap çıkmıyor ki? Ne güzel abuzeri kel yapacağız.
Abi benim saçımdan ne istiyorsun tam olarak sen?
Haklısın Abuzer'cim, vallahi senin saçından bayağı bir şey istedim. Yandaki köprüye uçmamız lazım sadece. Ee, deniyorum. Evet, hadi bakalım. Uçacağız şimdi. Açıyı ayarladım. Allah'ım ne olursun uçayım. Buradan sağa doğru gitmem lazım. O yüzden şöyle ilerledim. Sağa doğru gidiyorum. Köprünün üstünde dur. Köprünün üstünde dur. Dur, köprünün üstünde. Hayır, yanında değil. Yanında değil. Köprünün üstünde duracaksın. Hayır. Kaçıncı oğlum bu? Ben nerede gidiyorum bu arada? Burası neresi? Arkadaşlar uçuyoruz. Yine cezalı çark. Yine cezalı çark. Bakalım şimdi ne çıkacak? Allah'ım ne olursun hesabını sil, çıkmasın. Hazırsanız yine çeviriyorum. Artık ne olursun ceza çekmeyeyim ya. Evet, çarkımız geliyor. Çarkımız geliyor. Tüm haritayı Smart'la dolaş. <laughs> Hayır. Hayır. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar smart alacağım. Tamam mı? Tüm haritayı bununla dolaşacağız. Bari biraz motor yükseltmesi yapayım. Acıyım bana bak. Biraz motorunu yükselteyim. Aynen bak. Birazcık bak ha. Şöyle biraz kendine gelsin araba. Yoksa çok acı çekeceğim arkadaşlar. Tüm haritayı dolaşmam lazım. Evet, smart şu an gayet iyi bence. yüz ellileri falan görüyor. Yani ya da boş verdim ya. Gelin erkek adam gibi ben sözümde durayım. Motoru güçlendirmiyorum. Hepsini sıfırlayacağım. Tamam. Siz zaten izlerken bunu istiyorsunuz büyük ihtimalle. O yüzden sıfırladım. yüz H P ile dolaşacağım her yere. Şehir ikiden başlayalım. Güzergahı size göstereyim. Ben her yeri dolaşayım. Büyük ihtimalle bir yarım saatim alacak her yeri dolaşmak. Belki daha fazla bile alabilir. Arkadan müzik açı açı dinle dinle dolaşırım artık. Yapacak bir şey yok. Şimdi öncelikle şuradan başlayacağım. Şöyle etraftan bir City ikiyi dolaşmış olacağım. Ara sokaklara girmek istemiyorum. Olsa buradan dümdüz gideceğim. Dümdüz gideceğim. Buradan villaya sapacağım. Villanın etrafını döneceğim. Ondan sonra buradan gideceğim. Şuradaki mekana saparım bir. Bir buraya saparım. Ondan sonra buraya gireceğim. City bire girdikten sonra buraya giderim bir. Bir burada dolaşırım biraz. Şuraya gitmeyi vereyim arkadaşlar. Orada olmayı versin. Ondan sonra buradan aşağıya böyle böyle böyle. <laughs> Of, çok zor.
Böyle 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 her yeri dolaşmam lazım. Araba da bu şekilde gidecek. Allah'ım sen yardım et. Evet, ben ara ara rapor vereceğim arkadaşlar size. O zaman yolculuğumuz başlasın. Evet, stick'i bitti. Güzel. Stick'i hızlı bir şekilde bitirdik. Şimdi geri kaldı <laughs> daha bir sürü kısım. İlk yakıtımız bitti. Bakalım kaç kere yakıt bitecek. Hemen şöyle fullleyelim. Devam. Ronaldo Abuzer. Bu arada yolu yaraladım gibi yüzde kırkı falan bitti. Lan araba öyle bir hale geldik ki sağa sola gitmiyor arkadaşlar. Bu ne lan? Sağ sol yapmıyor araba. Tamire kadar böyle gitmem lazım. Onu nasıl yapacağız be ablam? Hadi ben biraz daha acı çekmeye devam. Evet, artık bitiyor arkadaşlar. Vallahi uykum geldi bak. Oh, sonunda çektiğim en ağır cezalardan bir tanesi. Sanki arabayla bir yere gidiyorsunuz ama her zaman geçtiğiniz yerlerden bin beş yüz defa geçiyormuşsunuz gibi hissettirdi. Yoruldum ya. Vallahi yoruldum. Şöyle bir City bir haritasında dolaşıyorum da her yeri dolaşmak sayılsın diye. Oh, sonunda bitti. Allah'ıma şükürler olsun ya. Tamam, artık sıradaki göreve geçebiliriz. Hadi sıradaki göreve gidelim. Bu görev gerçekten çok iyi. Online'a gireceğim. dört kişiye bana abone misin diye soracağım. Eğer bana abone değillerse bu dört kişiden bir tanesi bile yine ceza çekeceğiz. Bu arada sen de hala abone olmadıysan kanala bir göz at. Bir bak bakalım. Eğer değilsen abone olursan çok iyi olur. Evet, şöyle arabamızla giderim. Allah'ım artık ceza çekmeyelim be. Ne olursun be. Tamam, şimdi genelde online'da pek takmıyorlar ama şöyle e, pazarda bir kişinin yanına gidelim. Ona soru soralım. Özel soru soracağım. dört deneme hakkımız var. Hocam kim şöyle boşta duruyor? Ona soralım. Ha bak, şu boşta duruyor. Ahmet. Ahmet bir bakar mısın dedim. Selektör atalım. Ne yazdı? Tamam. Huzeyfe Akhan'a abone misin diyelim. Bakalım abone miymiş? Bilmiyorum dedi. E, bu ne? Evet mi hayır mı? Tamam, bilmiyorum dediyse bir hakkımız gitti. Bir hakkımız gitti. Başka bir online odaya gireceğim. Bilmiyorum ne lan? Ha bak, kesin aranızdan bilmiyorum diyenlerdir. Abone mi olup olmadığını bilmeyen. Gidin abone olun. Evet, bir odaya daha gireceğim şimdi. Kaldı üç hakkımız. En azından Huzeyfe Akhan da kim demedi. Güzel bak, bu güzel. Evet, bir tane daha odaya girdik. Hemen soralım. Burası biraz daha boş, biraz daha sakin. Burada elemanlara sorarız. Aa, Salim var bak burada. Öyle duruyor. Oy Abuzer ne karizma çıktın lan. Aa, Salim gitti. Tamam, Toprak'a soralım. Toprak bir bakar mısın? Ne yazdı? Hemen soralım. Huzeyfe Akhan'a abone misin? Soralım bakalım. Toprak cevap ver oğlum. Toprak.
N P C değilsindir umarım. Yok dedi. Hayır. Bir abone daha yok. Bir odaya daha girmem lazım. Oğlum bana kimse mi abone değil? Bir odaya daha giriyorum. Son iki hakkımız. Son iki hakkımız. Tamam, yine pazara gidelim. Tamam, yine boşta birini arayacağım. Boşta biri, boşta biri. Ha, bak şurada biri duruyor. Furkan'mış. Ha, Furkan gitti. Abi Ahmet daha var. Ahmet bir bakar mısın? Ahmet hadi oğlum. Hadi oğlum. Bu başka Ahmet bu arada. Haberiniz olsun. Herkes de ne diye cevap veriyor. Huzeyfe Akhan'a abone misin? Ahmet dur oğlum. Cevap ver. Evet Ahmet. Evet yazdı. İnşallah gerçektir. Yazı soralım be. Ne zamandır izliyorsun? Mükemmel bir kanal. Oğlum ben bu kadar kendimi övmezdim ya. Çok iyi. Oğlum çok mutlu hissettim. Ahmet'e bir tane araba hediye etmek istiyorum. Bir aydır bizi izliyormuş. Bak buraya kurgu diyecek olanlar var. Ama gerçekten kurgu değil. Rastgele sordum. Çünkü çok kurgumsu cevaplar veriyor Ahmet. Yemin ederim kurgu değil. Rastgele birisi bu. Tamam, Ahmet'le arkadaş olmak istiyorum. Aynen. Tamam, şu an Ahmet oda kurmaya gitti. Arkadaş olduk. Ona bir tane çizimli araba hediye edeceğim. Ee, şöyle hesabımda var mı? Hesabımda da hiç yok. Kendi yaptıklarımdan e, vermek istemiyorum. O yüzden yine oyuna para yatıracağız. Lanet olsun. Bir coin'e bir tane World Sale'den araba almak istiyorum. Coin'imiz yine bitmiş ya. Tamam, hemen World Sale'den bir tane Ahmet'e güzel bir araba bakalım. Şöyle H P'si yüksek iyi bir araba lazım bize. Hadi oğlum, Ahmet kaçacak ya. Şöyle güzel bir araba lazım bana. Hadi. Klasik bir çizim de istemiyorum. Vermişken çocuğa güzel bir araba verelim. Tamam, Supra çizimi buldum. bin yedi yüz H P. En azından bunu bari verelim. Yapacak bir şey yok. Supra çizimi güzel yani. Paul Walker olmasa bile bence iyi. bin yedi yüz H P'de. Bunu alalım. Yoksa diğer arabalar çok kötü de. Ben bu arabayı niye satın alamıyorum ya? Al şunu. Tamam, aldık. Okey, hemen gidelim. Ahmet ne olursun odadan çıkmış olma. Bak biraz uzun sürdü. Tamam, Ahmet odada. Hadi girelim. Aa, kankalarıyla falan buluşmuş. Lan beni niye atıyor? Beni odadan atma. Lan oğlum beni niye odadan attınız? Kanka bu kim diyor bir de. Kurgu olmadığını buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşı beni odadan attı. Ahmet'i de mi odadan attı pek anlamadım. Ulan Ahmet. Heh tamam. Bir daha odaya girdi. Lan Supra varmış bunda. Var bende kınık diyor. Of, boşuna bin coin harcadım ya. Neyse. Görevlerimiz bu kadardı. Eğer daha fazla cezalı şarkı istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın videoyu. Kesinlikle beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. elli liramdan oldum boş boşuna ya.